Hoca olmadığı günler namaz kıldırıyor, camiden çıkınca da hemen kahveye gidip oyun oynuyor. Buna uyabilir miyiz diyor. İmam böyle yapıyormuş herhalde. Böyle yapacak imam bilemiyorum, var mı yok mu? Varsa Cenab-ı Hak ıslah etsin. İmam değil cemaat bile olamaz bu. Böyle bir adam varsa imam değil cemaat olamaz. Rüştüne erememiş demek daha, çocukluğunu yaşıyor. İmam olmak için evvela akil olmak lazım, sonra baliğ olmak lazım. Bu ne akil ne de baliğ. Fakat sinnen böyle bıyıkları mıyıkları var, sabiyi müteşeyyih diyoruz. Yani şeklen büyümüş de kalben, ruhen, fikren büyümemiş, çocukluğunu yaşayan kimse mevzu ve mevcut mevzuatla imam olmuşsa ez kazara, muktezai fıtratını da yapıyorsa, yani kahveden dur olmuyorsa, oyun oynamak şöyle dursun, oyun oynanan kahveden çay içiyorsa, kaydı ihtiyatla bunun arkasında namaz kılmak lazım. Başka bir yerde sahih ve salim bir imam var ise gidip onun arkasında namaz kılmalı, ona iktida etmeli. Başka bir yerde sağlam imam yoksa evinde kendi zevcesine imam olmalı, namaz kıldırmalı. Onlara yine cemaat sevabını alır. Ama ezkazara camiye gelmişse şayet fitneye sebebiyet vermemeli, o sabi müteşeyyihin arkasında namaz kılmalı, sonra da evine gidip o namazı ihtiyatan kaza etmeli. Fasıkı mücahirin arkasında namaz kılmak mekruhtur. Fakat selefimiz kılmış. Fitne çıkarmamak için kılmışlar, Allah ebediyen onlardan razı olsun. Kimin arkasında? Yezid'in, Velid'in arkasında bile kılmışlar namaz. Siz artık ne anlarsanız anlayın.